Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bitirdiğim bir tesbihim var. Onu size tanıtacağım. Evet arkadaşlar, bu tesbihten, bu ağaçtan ilk defa yapıyorum. Ağacımızın adı limba. Limba ağacı fil dişi sahilleri sınırında Kombo ve Galon'da yetişen tropikal bir ağaçtır. Çok liflidir. İşlediğin zaman böyle sadece toz çıkıyor. Bıçağa dokundurduğun an kendi kendine giden bir ağaç ama bittikten sonra görünümü sert, çekimi çok güzel bir ağaçtır. Tesbihimiz sahiplidir. Tolunay abimizin tesbihi kendisine hayırlı olsun. Malzemeyi de kendisi bizzat getirdi. Evet, Tolunay abinin tarzını yaptık. otuz üçlü çok uzun geldiği için yirmi dokuz habbe diziyoruz ve diğer kalan dört taneyi de sisteme koydurtuyor. O şekilde olduğu gibi. Evet arkadaşlar, tesbihimizin ölçüsü on üçe on sekiz. Kalın delik, havşalı delim. Evet, ağacımızın şöyle güzel bir görüntüsü var. Damarlı. Hafif bir ağaçtır ama çekimi gerçekten çok güzel. Çünkü bu taneleri biraz büyük yaptık. Büyük yaptığımız için de çekimi gayet güzel. Evet değerli arkadaşlar, Tolunay abimizin tesbihi kendisine hayırlı olsun. Güle güle kullansın inşallah. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.